Baş. Ne oluyor evladım, aklım çıktı.
Ne oldu Ümran?
Bakkal sipariş almaya gelmiş. Vart vart öttürüyor münasebetsiz.
Çalma dedik sana kaç kere şu kornanı, değil mi? Çalışıyor Ümran Bey. Ne dedi bu şimdi?
Bilmem, konuşuyor işte. Bir şey almayacağız evladım. Gidebilirsin güle güle.
Ümran iç şundan biraz. Geldik sinirlerin gerildi yine. Ne güzel konsantre olmuştun romanına Paris'te.
Niyetim bitirip dönmekti. Bir iki ay daha kalabilseydik.
Ya.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız teyzeciğim?
Günaydın çocuklar.
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Uykulu.
Bıraksam tatilini uykuda geçirecek.
Aa, yapma öyle Mert, mankafa olursun.
Aman ha. Babanız da çok uyurmuş gençliğinde herhalde.
Ne ilgisi var Ümran? Babası gibi mi o? Üniversiteyi kazandı. Biraz dinlenmek hakkı.
Uluslararası ilişkileri istiyordun değil mi?
Evet dayı.
Fransızcaya başlıyoruz yakında.
Hah, très bien. Uluslararası ilişkilerde yabancı dil bilmek yetmiyor. Kültürel birikim de gerekli.
İlgili bir çocuk, konuştuk biz.
Evlerindeki edükasyon seviyesi düşük güzide, temel zayıf.
Orası öyle.
Hadi Mert kaçalım.
Hadi abi.
Denize mi hemen?
Geç bile kaldık.
Annemler denizde mi?
Denizdeler efendim. Kont ile kontes baş başa.
Oo, romantik takılıyorlar bugün oğlum. Bizi de ektiler.
İkinci bar. <laughs> Dayı siz de gelmek istemez misiniz? Değişiklik olur.
Aman evladım aman. Yatamayız biz öyle plajda. Hanzolarla üst üste.
Dayınız romanını tamamlamaya çalışıyor. Paris'ten döndüğümüzden beri adapte olamadı.
Doğurmak gibi bir şey bu evladım. Sanatçının en ıstıraplı anı. Sancı içindeyim sanki.
Peki bize müsaade o zaman.
Güle güle iyi eğlenceler. Ümran, karşı tarafta bir hareket var.
Karşı taraf mı?
Almancıların evinde temizleniyor.
Aman diyor. Geliyorlar öyleyse. Patırtı başlamadan bitirebilseydim şunu.
Geliyorlar Güzide.
J'arrive Ümran. Onlar eve girmeden çıkalım.
Çıkalım. Çekemem Selim Bey'in çalımlarını şimdi.
Dolaşmaya mı abla?
Evet, biraz hava alacağız. Abin çok bunaldı.
Güle güle. Bak gördün mü? Cevap bile vermediler.
Aman boş ver Selim'cim. Abimin aklı bitmemiş romanında. Dalgın dalgın. Hadi.
Para da gördü adam ama yine hödük yine hödük.
Elindeki karpuz muydu onun?
Evet. Yarısını plajda yemişler sularını akıta akıta.
Kel rüst. Allah çocuklara sabır versin bu adamın yanında. Hamal ruhlu.
Gelmedi bu sene senin Hanzo.
Aman Ümran rica ederim. O Almancıyı mı bana layık görüyorsun?
Ne var bunda canım? Kardeşimiz de gidip bir hımbıla aşık olmadı mı? Gönül bu. Ha! Zıt! Yetti artık.
Buldozer mi girdi bunların evine?
Başlarına yıkılsa da kurtulsak.
Şikayet etmek lazım. Olmaz böyle yazlık yerde.
Ev çamaşır makinesi gibi devamlı çalkalanıyor.
Her şey olur ma petite. Aynı evde 40 kişi iç içe kalırsa.
Onlar ayrı evdeyken de böylelerdi abi. Unuttun mu?
Bize söylüyor Peride.
Bu bir kültür meselesi efendim, kültür.
Ne yazık ki para adam etmiyor böyle bunlar.
Yeter! Ne söylemek istiyorsunuz siz beyefendi bunlar bunlar?
Aa, bu ne saygısızlık!
Selim.
Haddini bil sinek. Ne söylemek istiyorsam söylerim ben.
Sesimi çıkartmıyorum diye taciz üstüne taciz. Her lafın altında bir anlam.
Sus dedim.
Uzatma Selim.
Pis ayyaş! İçtikçe cüretkar olmaya başladı.
Karımı seviyorum, o da beni seviyor.
Ay nereden çıkardın şimdi bunu Selim?
Ayrılalım diye yapıyorlar Peride. Evden pay almamı çekemiyorlar. Avcunuzu yalarsınız, ayrılmayacağız.
Ay ben tahammül edemeyeceğim bu iğrençliğe.
Edemezsiniz tabii. Sizi böyle öpen bir kocanız yok ki.
Ay, ne yapıyorsun Selim?
Ah! Ahlaksız!
Peride senden alıyor bu cesareti.
Selim'cim tamam sakin ol.
Midesiz! Bunu koca diye alacağına evde kurbağa besleseydin çok daha iyi olurdu.
O sizin ilgi alanınız hanımefendi. Patlak gözlü sevgilinizle az mı alay ettiler sosyetede arkanızdan bırak bırak diye?
Aa! Aa! Ay fena oluyorum ben.
Ahlaksız! Defol git evimden!
Kovamazsınız, burası benim de evim. Kendi isteğimle gidiyorum, yürü karıcığım.
Ay, çekiştirme Selim dur.
Güzide.
Yeter artık, sıkıldım. Hem yemek paralarını biz veriyoruz hem de bin türlü hakaret.
Sen veriyorsun ha rezil. Süründüreceğim seni! Güzide iyi misin yavrucuğum?
Oh, şu iyot kokusu. Bütün sinirlerimi yatıştırıyor.
Yatıştırır Ümran, buna ihtiyacın var.
Bir şeyler yiyelim, hemen başlayacağım yazmaya.
Yaz Ümran. Bir an evvel bitir gidelim şuradan.
Fotoroman değil ki bu Güzide. Yazmış olmak için yazmıyorum ben.
Kolay olmadığını biliyorum Ümran. 5 yıldır yazıyorsun o romanı.
Sanatçıyım ben. Ordiner olmamalı hiçbir şey.
Efendim günaydın.
Bonjour mon colonel.
Sabah yürüyüşü mü?
Evet kolonel, tam zamanı.
Sonra toz, toprak, ter kokuları.
Öyle maalesef hanımefendi. Tutmayalım sizi, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Hala roman mı yazıyor bu? Evet albayım. Ne uzun romanmış.
Ne oldu Ümran, bir şeye mi takıldın?
Caroline'in yazlık evi. Marseille'de mi olsun, Saint-Tropez'de mi? Çıldırıcı.
Caroline kimdi?
Pierre'in üçüncü sevgilisi ya.
Évidemment Marseille. Saint-Tropez çok banalleşti. Tıpkı Bodrum.
Tu as raison. Yakında burası da çığırından çıkar.
Çıktı bile.
Günaydın.
Günaydın, sandviç mi hazırladın kendine?
Kahvaltıyı kaçırdım diye.
Diskoda biraz daha kalsaydınız kahvaltıya yetişirdiniz evladım.
Sabaha karşı mı geldiniz yine?
Yok teyze, daha hava aydınlanmamıştı.
Günaydın.
Buyurun, bir gece kuşu daha. Hah!
Biz de onu konuşuyorduk şimdi Mert, günaydın demek için biraz geç olmadı mı?
Tatildeyiz teyze. Kafa dinlemek için saati unutmak lazım biraz.
Geceleri muhabbet keyifli oluyor, zamanın farkına varamıyoruz.
Çapkınlık mı yapıyorsunuz?
Biraz.
Gitar mı çalıyorsun kızlara kumsalda?
<laughs> Sen mi söyledin?
Ne var bunda utanacak oğlum?
Müzikle profesyonelce mi uğraşmayı düşünüyorsun?
Düşünüyorum dayı. Birkaç bestem var. Bir de kaset yaparsam.
Bestelerin mi var? Nota biliyor musun sen?
Akorla çalıyorum kulaktan.
Ah vallahi seni tebrik etmek lazım. Nota bilmeden beste yapıyorsun ha.
Önemli olan melodi ve ritim teyze. İyi bir sound yakaladın mı tamam.
Olmaz öyle. Madem müziğe ilgin var, yarın oturuyorsun karşıma, ders vereceğim. Solfej ve piyano.
İyi olur teyze, çok istiyordu da cesaret edip söyleyemiyordu size.
Çekinecek bir şey yok bunda. Eğitimsiz olmaz.
Ver bakayım şunun tadını.
Yavaş oğlum, dağıttın. Hadi yürü.
Hayret. O hödük adamdan nasıl çıktı bu çocuklar?
Dayılarına çekmişler.
Aha! Ha! Un, deux, trois, quatre. Un, deux, trois, quatre. Başkanlık sistemine gidilmedikçe Türkiye siyasi istikrara kavuşmaz. Bence ideal.
Onun da mahsurları var ama konsolos bey.
Öyle mi Selim Efendi? Neymiş acaba? Söyleyin bize de şu bildiklerinizden biz de yararlanalım.
Diktatörlüğe gider. Hı.
Öf, sabah sabah konuşacak başka şey kalmadı mı Selim? Kes şunu.
Un, deux, trois, quatre.
Salü.
Oo, bonjour. Paşa mı topladı sana o çiçekleri Güzide?
Evet ama kendisiyle anlaşamıyoruz Ümran.
Ne dedi? Anlaşamıyor muymuşsunuz?
Öyle dedi evet. Ben de ne yapacağımı şaşırdım ya.
Bir şeyler yiyecek misin abla?
Kendimi iyi hissetmiyorum Peride, dinleneceğim biraz.
Günaydın. Beyaz peynir istemiştim, getirdin mi?
Ver bakayım. Ne kadar hesap?
Biz verelim ya.
Önemi yok paşam.
Dikkat edin bunların hesaplarına. Şişiriyorlar. Hadi bakayım. Geleceğim oraya, göreceğim fiyatlarınızı. Rahatsız olma baba yiğit, sen devam edebilirsin.
Mersi.
Bak terese. Ümran Bey çekiyorum, hazır mısınız?
Hazırım paşam, çekebilirsiniz.
Dikkat!
Ah!
Oldu mu ya? Göstere göstere atıyorum. Sola atlamanız lazımdı, siz sağa atlıyorsunuz. Peki, 3 mü oldu?
3 paşam.
Bir daha çekiyorum. Dikkat! Sola vuracakmış gibi yapıyorum. Vurmuyorum pek tabii. Şut! Gol! <laughs>
Az kalsın bunu yakalıyordum ama.
Öyle olmaz. Topu takip edip anında yakalayacaksınız. Buyurun siz böyle bakayım. Gelin gelin gelin.
Evet.
Şimdi bakın top sizde. Ben kaleye geçiyorum.
Ben de paşam, bakıyorum.
Of, dün gece amma içmişiz ya.
Öyle oldu paşam.
Şimdi konsolos bey.
Efendim paşam, sizi dinliyorum.
Evet, dikkat, geriliyorsunuz, geri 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 geri. Şimdi konsolos bey. Güzide ne yapıyor ya?
Ah, farkında değilim paşam. Az önce buradaydı ama.
Neyse, bir işimize bakalım. Penaltılarda Ümran Bey, kaleciler strese girer derler ama öyle değil. Penaltı çeken daha büyük stres altında bence. Siz ne diyorsunuz?
Bence de öyle olması lazım paşam.
Tabii ya. Bir penaltı takımın kaderini değiştiriyor icabında. Ne yapar o adam? Altına yapar vallahi golü atana kadar. Hazır mısınız Ümran Bey?
Hazırım paşam.
Dikkat! Ne yapıyorsunuz şimdi? Topu diktiniz. Ben de kartal gibi gerildim. Havadan 90'a vuracakmış gibi yapıp yerden de vurabilirsiniz.
Nasıl isterseniz paşam.
Hadi bakalım, dediklerimi sakın unutmayın Ümran Bey. Olmaz, öyle olmaz. Bu bir taktik işi. Vurdun bitti. Hadi şimdi hazırım, çekebilirsiniz.
Evet. Çekiyorum.
Evet, güzel. Ah! Ah! Oh! İşte bu kadar. Nasıldım ama?
Tebrik ederim.
Paşam, kahvenizi yaptım.
Kahve mi?
Evet, buyurun. Sana da yaptım Ümran.
Merci makokot.
Ha? Böyle olacak işte ya. Ellerinize sağlık. Ne güzel. Bir erkeği evine ne bağlar?
Ne paşam?
Şöyle temiz bir masa, bir tabak fasulye, efendim pilav, sulu köfte, patlıcan musakka.
Başka?
Ne olacak başka? Efendim kabak dolması, semizotu, karnıyarık, cacık, salata.
Yo, o kadar uzun boylu değil paşam. Aşçılıktan anlamam.
Paşa uyuyor mu?
Evet, güzellik uykusunda. Yedi iki tabak türlüyü.
Bazı halleri çocuk gibi. Benimle futbol oynuyor.
Çılgın.
Şu kadarcık da ilgim olsa. Neyse, aranız düzeldi diye biraz sevindim. İşte böyle idare edeceksin Güzide.
Ah, çok zor Ümran, daha fazla taviz veremem.
Kocam bu senin Güzide, taviz sayılmaz bunlar.
Dayanamıyorum ama. Çok kaba oluyor bazen Ümran.
Heh, Perideler geliyor. Ya şu kız ne yapsın? Kocadan yana hiç şansı yokmuş.
Güzel miydi Deniz Peride?
Bugün çok güzeldi abla. Ay, biraz soğuk ama devamlı girdik.
Ne aldın?
Makarna, pirinç falan kalmamış.
Hadi bakalım, sıva kolları doğru mutfağa.
Ne yapacaksın?
Animal. Asıl kaba adam bu işte güzide. Bir karış surat. Kum iskelesindeki sırık hamalları gibi.
Selam da vermiyor.
Aman vermesin istemez, ben de vermiyorum.